Gel.
Neredesin? Tamam abi. Dur bir. Kutsal suları çıkarın abi. Büyücü geldi amına koyayım. Kanka tamam. Bir sıkıntı var mı? Yayından bir bakın. Bizimkiler.
Yok, gayet okey.
Tam ekranı alsana.
Orada.
Tamam. Evet abi bekliyorum. Ne olacak şimdi bilmiyorum. Sendeyiz artık. İsim neydi bu arada?
Enes.
Enes. Enes kardeşim. Ben de Mustafa.
Aynen.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Buradan olabilecek bir şey mi?
Ee, tabii tabii. Zaten kartlarla yapacağım. Ee, önce şöyle basit bir trikle başlayayım.
Tamam basit kanka. Ne varsa ver amına. Ben şu an okeyim. Sihirbaz oğlum yayındayım kanka.
Tamamdır.
Biri bana sihirbazlık gösteri yapacak. Benim için her şey çok okey. Tamam.
Şimdi
Hı. Hile hurda yok değil mi kanka?
elimde e, yok yok bizde hile hurda olmaz. Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle kızları falan ikiye bölebiliyor musun? Melisa öyle bir şey soruyor. Hani böyle ikiye bölen tayfa var ya.
Ya o kadar e, profesyonel değiliz tabii ki.
Yani ben böyle de
Tamam kanka. Sen tamam.
Hani hobi olarak yapıyoruz.
Tamam kart kart işi seninki. Okey ver gelsin. Ne gülüyorsun lan?
hiç aklıma bir şey yok.
Kanka asların ikisi de alta geldi. Hayırdır?
Şey diyelim ona. Denk geldi diyelim.
Tamam kanka. Sen ne diyorsan o olsun. Tam karıştırıyorsun şimdi.
elli ikide dört şansım var kanka. Nasıl denk geliş o ya?
<chuckles> Şimdi e, iki arkadaşa yaptım.
Hı.
Aynısını sana sana da yapacağım. Senin tepkini merak ediyorum. Şimdi desteden bir tane kart seçeceğiz beraber.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Peki mesela nasıl yaptığını anlarsam söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Tabii. Söyleme.
Tamam.
Sende kalsın.
Tamam okey.
Güzelliği öyle olsun.
Tamam.
Şimdi eee, şöyle ben gezeceğim.
Okey.
Sen beni bir yerde durduracaksın.
Hı hı. Dur. Tamam okey.
Başlıyorum. Bir dakika. Aa, bir dakika.
Ha, tamam.
<chuckles> Tamam.
Tamam. Dur.
Tamam. Seçtiğin kart bir kupa üç.
Tamam okey.
Okey. Şimdi senin seçtiğin kupa üçü destenin üstüne koyuyorum.
Evet.
Sonra alıp destenin en altına koyuyorum.
Tamam.
Şimdi destenin en altındaki bir kartın destenin en üstten çıkma olasılığı yoktur değil mi?
Evet.
Yüzde sıfırdır.
Yok.
Çünkü senin kartın destenin en altında.
Evet doğru. Ha, bak ben bunu istiyordum. Onu görmem lazımdı kanka.
Şimdi kartım burada.
Heh, tamam.
Şimdi ben bu kartı büküyorum.
Evet.
Destenin üstüne koyuyorum. Alttan deste alıp bu büktüğüm kartı bu destenin üzerine geçiriyorum.
Tamam okey okey. Tamam gördüm.
Bunu da üstünü kapattım.
Tamam okey.
Şimdi Emre, desteğe bak.
Tamam. Bakıyorum.
Kartın nerede? Şu anda tahmini şuralarda bir yerde değil mi?
He, muhtemelen.
Ve kartının yavaşça yukarı doğru çıktığını hayal et. Herkes bunu hayal etsin. Kart yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyor. Çok yavaş bir biçimde çıkıyor. Çıkıyor. Çıkıyor ve
Sikerim aga, öyle bir şey yok.
Nasıl kanka?
Vay amına koyayım.
Ananı s- ne?
Kanka. Yani benim bak bu sihirbazlıkları görünce deliriyorum. Hep sürekli nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum amına koyayım. What amına koyayım ayrıca. Güzel kanka güzel. Sen çok partide kız tavlarsın bu arada. Yapmadın mı? Delikanlı ol.
Yapmadım ya. Ama ya, yapmayacağımız anlamına gelmiyor tabii.
Yapmadın mı nasıl? Doğru.
<chuckles>
Kanka ben var ya bir iki tane kart trick'im olsa var ya bitti kanka.
Senle paslaşalım Emre, ayıp ediyorsun.
Olur tamam. Anlaştık.
O zaman e, bir tık çıtayı yükseltelim.
Tamam kanka ver gelsin, ne istiyorsan o. Sen ne diyorsan o. Ben bilmem ki amına koyayım. Biz çobanız. Biz sihirbazdan, sihirbazlıktan anlıyoruz mu?
E şimdi elimizde bir zarf var.
Zarf okey.
Aynen. Bu zarfın içerisinde de şöyle bir kart var.
Tamam.
Bu kart benim tahmin kartım.
Tamam.
Ben bunu şöyle en güvendiğim yere koynuma, döşüme doğru soktum.
Tamam.
Sizin de görebileceğiniz bir şekilde bıraktım.
Tamam.
Bir de destemiz var.
Tamam.
Şöyle desteği de çıkartıyorum.
Kaç tane destem var amına koyayım?
yedi. Artıyor yavaş yavaş.
İyi.
Şimdi senden şunu istiyorum bak.
Heh.
Desteğe bir bakar mısın?
Tamam bakıyorum. Okey.
Karışık bir deste değil mi?
Tamam evet.
Şimdi ben bu desteği şöyle birkaç kez keseyim.
Tamam kes kanka. Yiyorsa batakta gel bu arada.
Tekrardan bak.
Tamam evet yani rastgele evet.
Deste karışık. Okey. Şimdi şöyle yapacağım. Ben yine gezeceğim. Sen beni bir yerde durduracaksın.
Tamam. Dur.
Tamam. Şimdi ben arkamı döneceğim. Kartı göstereceğim. Bir karta bakar mısın?
Tamam.
Tamam. Yerine koydum. Delay geçince söylerseniz memnun olurum.
Delay mi?
Ee, Geçti geçti.
Hı hı.
Yayın.
Geçmiş tamam.
Geçti.
Geçtim. Okey. Şimdi aynı şekilde desteği kapattım. Şu anda senin kartın desteğin arasında bir yerde.
Tamam benim kartım sen arkaya gördüğünde gösterdiğin kart değil mi? Tamam okey.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Şu an desteğin arasında bir yerde parmağımla ayırmadığımı göstermek için desteği bu şekilde tutuyorum.
Okey okey. Tamam.
Herhangi bir güvensizlik olmasın. Şimdi şöyle yapacağım. Ben bu desteği böyle birkaç kez keseceğim. Yavaş bir biçimde.
Hı hı.
Sakin sakin.
Hı hı.
Tamam. Okey. Şimdi Emre.
Aa! <laughs>
Şöyle yapacağız.
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Yakaladın mı?
Bir şey geldi. Ben öyle midir diye merak ediyorum yani.
<laughs>
Evet.
Şimdi senin kartın desteğin arasında.
Ama bir dakika öyle olamaz ki amına koyayım. Olamaz ki öyle bir şey.
Tamam şimdi. Sen... <laughs>
Hayır düşündüm. Düşündüğüm şekilde olamaz amına koyayım. Yok yok anlamamışım chat pardon.
Tamam. Şimdi Emre.
Heh.
Kartını düşün.
Evet.
Ve bana bir ile elli iki arasında bir sayı söyle. Herhangi bir sayı.
on yedi.
on yedi.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Akla ilk gelen her zaman doğru çıkar arkadaşlar. Ben de buna inanan bir insanım. Şimdi kartları teker teker sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedinci kart. Değil mi?
Evet.
Açalım mı kartı?
Kaç?
Kanka.
Bu muydu?
Değil.
Değil. Çünkü burada kart.
Ne?
What the fuck amına koyayım.
Ananı avradını.
Bir şey söyleyeceğim. Destenin altında da var bu arada.
Evet, destenin altında da maça dört vardı.
Destenin altında da maça dört vardı oğlum.
Evet.
Destenin altında maça dört mü vardı?
Kanka kartı.
Ciddi söylüyorum, destenin altında maça dört. Kanka karıştı.
Kanka değiştirdin.
Vallahi değiştirdim.
Değiştirdin.
Bu destenin altında vallahi ilk maça dört vardı. Yok muydu?
Ben de gördüm. Vardı vardı, ben de gördüm.
Vardı kanka.
Kanka. Bak şimdi. İyi bakın.
Tam bir dakika, klip alınıyor mu bakacağım.
Kanka klip alsınlar baksınlar.
Bak.
Yemin ediyorum maça dört alttaydı. Bir tane daha çektim maça dört.
Tamam.
Bakacağım.
Bak şimdi.
Ben de gördüm.
Bak şimdi. Şimdi maça dört burada değil mi?
Evet.
Şimdi, e, doğru görmüş olabilirsiniz. Niye biliyor musunuz?
Hı.
Neden?
Şimdi desteğe tekrar bakın.
Maça dört. Tamam ee.
Desteği gördün değil mi Emre?
Evet.
Şimdi bak. Desteğe bak ve destenin hepsinin kendi kartının olduğunu hayal et.
Tamam.
Ettin mi? Bak şimdi.
Yani ediyorum.
Bak şimdi bak.
Siktir git ya.
Kanka siktir git ya.
Ananı sikeyim ya, nasıl?
Nasıl böyle bir şey olabilir oğlum?
Geldik olayın süsüne.
Kanka o, <chuckles> o nereden çıktı?
O ne oğlum?
Ya bir siktir git amına koyayım ya.
Kanka ne diyorsun sen?
Başından beri ben maça dört mi seçmem gerekiyordu?
Nasıl oğlum?
Kanka sikerim, böyle bir şey yok. Bu, bunu, bunu yakın kanka, bu cadı amına koyayım.
Kanka beni yakmayın.
Kanka o kartlar dijital ha.
Kanka büyücülük yasak oğlum.
Dijital bak.
Öyle bir şey yok. Herkes büyücülük yapamaz.
Ben de mage açıyorum çarımı bundan sonra.
Oğlum bu ne?
Ben de mage olacağım.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi söylüyorum, bu numaraları yap. Partide neler olur bilmiyorum yani.
Ben <chuckles>
Ee baba.
Diyeceğim.
Lil Wax hoş geldin. Bu arada arkadaşlar ben böyle değişik şeyleri her zaman yayında göstermeyi severim. Yani değişik şeyleri derken işte kart numaraları olur, başka yetenekler olur, ben severim. Aklınıza geldiğiniz zaman bizim çocukları uyandırın. Ben zaten alırım size, haberiniz olsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Örnek olarak.
Bende de var ha. Yapayım mı bende?
Ya siktir git.
Şakasız açtım kamera, göster beni.
Ya kanka bir dur, bir, bir profesyonelden öğrenelim amına koyayım, ondan sonra.
Cidden bende de var. Gösteriyor musun beni?
Ya gel amına koyayım ha, ne buyur.
Bak şimdi arkaya bak, lazer var. Yok.
Ya senin ben amına koyayım, ben ciddi ciddi dinliyorum.
Var. Ya.
Ben delireceğim kanka.
Oğlum ben de
Ben bak üstümdeki tişörtü parçalayacağım amına koyayım artık. Tamam reis, başka var mı numara?
Tabii.
Tabii bak. Kanka bak var numara belli ki. Düzgün düzgün yapacak. Senin gibi mallık yapmıyor amına koyayım. Buyur reis ne olursun.
Şimdi Ee, şöyle kamerayı indireceğim aşağı doğru. Masayı görün.
Tamam.
Şimdi <clears throat> şuradan yine bir deste alalım. Şimdi kutudan destemizi çıkartalım.
Aga deste kullanılmış aga.
Şimdi kutuyu da atalım şöyle.
Kaç tane kart var orada?
Şimdi desteden ha? Burada ben de yedi şey var ya. yedi kutu deste var. Şimdi kartları şöyle teker teker bırakacağım.
Tamam.
Yine siz beni bir yerde durdurun.
Ben takıl kanka. Ben seni durduracağım.
Tamam.
Muti ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi kanka, ne olsun.
İyi.
Aynen.
Arkadaş karıyor zaten. Biz o sırada sohbet edelim.
Ha, aynen. Ben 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 istediğim kartı bekliyorum.
He. Bence de böyle hissetmen lazım değil mi?
Evet, bekliyorum.
Zınk diye mesela o diyeceğim mesela o olacak.
Evet. Evet o. Bakalım. Zaten sonucu aynı olacak amına koyayım. Neyi bekliyorsan.
De kanka yani olsun bekle belki.
Bekliyorum kanka, istiyorum ben o kartı istiyorum.
He, bir tane belirli kart var yani.
Evet. Acaba geçti mi? Umarım geçmemiştir. Boş yere beklettik o zaman milleti.
Ma Maça as mı sihirbaz mı?
Evet. Evet kardeşim bu. Maçı az istiyorum. Teşekkürler.
Bak ben bildim, gördün mü sihirbazım?
Okey.
Kanka maçı az.
Şimdi desteği toplayalım. Maças bu arada en sevdiğim karttır.
Kanka iyi kart.
Hani asil, asil bir karttır.
Ee, arkadaşlar maça şimdi şöyle dört tane şey var ya.
Maças. Okey.
Çeşit mi diyeyim ne amına koyayım. Ne lan dört tane sembol.
Aha. Sembol.
Onların hepsinin bir manası var. Maça askerleri temsil ediyor. Kupa e, kraliyet ailesini temsil ediyor.
Kraliyet.
Karo tüccarları temsil ediyor. O mermer taşına benzetiyorlar ticaret yapılan.
Evet. Sinek de amele.
Ee, sinek kanka düz köylü. Bizim gibi.
Amele işte.
Şimdi Maças'ı seçtik. Okey.
Evet.
Şimdi ben desteği şöyle açıyorum.
O da başağa benziyor ya. Hı hı.
Şu elimde görmüş olduğunuz jokeri desteğin arasına herhangi bir yere sokuyorum. Ve bunun değdiği kartları da şu şekilde yere bırakıyorum. Yerde totalde dört tane kartımız oluyor.
Doğru.
Şöyle. Bir maça vale, bir maça sekiz, bir maça as, bir de şöyle joker.
Evet. Evet. Tamam.
Şimdi bu top, kartları şöyle topluyorum. Okey. Şimdi kartları tekrar sayacağım.
Tamam.
bir, iki, üç ve dört. Değil mi?
Tamam, okey.
iki, iki, dört tane kartımız var. Şimdi bu kartları ön arkalı bir biçimde sizlere göstereceğim. Şöyle bir vale. Şöyle bırakalım. Şöyle maça sekiz. Şöyle bırakalım. Bir jokerimiz var, bir de maça asımız var.
Hı hı.
Şimdi elimizdeki bu jokeri destenin arasına bir yere şöyle ters bir şekilde sokuyorum.
Tamam. Değdi iki kartı alıyorsun.
Ve daha sonra elimdeki desteği kendi kutusuna bırakıyorum.
Sanki bir mikrodalgadaymışçasına biraz bekliyor kartlarımız.
Ee?
Sonra ufak bir okşuyoruz.
Ee?
Şefkat. Sonra parmağımızı şıklatıp desteği çıkardıktan sonra destemiz mavi bir hal alıyor.
What the fuck amına koyayım.
Sonra desteği kesiyorum. Burada bir tane joker vardı değil mi ters koyduğumuz?
Evet.
Şurada buldum jokeri. Bu böyle kalsın bir yerde. Şimdi yerde üç tane kartımız vardı oyunun başından beri. Bir tanesini Emre seçti, iki tanesini ben seçtim.
Evet.
Ve bu kartların arka yüzleri ne renkte? Şu tarafları kırmızıydı değil mi chat?
Kırmızıydı.
Bakın şimdi.
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor. Ya B S G amına koyayım ya. Nasıl kanka?
Şimdi bir de jokerimiz vardı değil mi?
Evet.
Bu ne renkte?
Kanka o da kırmızıydı amına koyayım. Zaten. İnanılmaz. Bu nasıl olabilir ya?
Bence kutunun içinde bir deste daha var.
Bence kamera triği ya.
Kamer Kanka inanı Kamera triği mi diyorsun?
Kamerası bozuk. Kanka ben bence kamera triği.
Kanka şey mi diyorsun? Kırmızıyı mavi yaptı diyorsun değil mi? Şeyden ayarladı amına koyayım.
Evet evet kameradan iki dakika bizi sikiyor sonra böyle.
Kanka bizi sikiyorsan söyle.
Estağfurullah. Yok kanka yok.
Ya da bize bildiğimiz
Tamamen el çabukluğu bu.
El
bildiğimiz
Ya bırak bu işleri Enes.
çabukluğu mu? Kanka kırmızı bir desteği ben görmeden nasıl mavi bir desteğiyle değiştirebilirsin amına koyayım?
Aynen el çabukluğu.
Oğlum masa üstündekiler de el çabukluğu.
Kanka işte Emre ben ben sana kanka açıklayayım mı bunu yayından sonra?
Tamam okeyim ben.
Tamam okey. Ben sana bunu açıklayacağım yayından sonra.
Tamam. Ben de ne sandım biliyor musun?
O
Maça maça dört muhabbetini de şöyle düşünüyordum. Sen geriye döndün ya kanka.
Haha.
Orada koydun değiştirdin sandım. Bütün hepsi maça dört oldu sonra benim bütün planlar gitti kanka.
<laughs>
Lan harbi.
Anladın mı? İnanılmaz oğlum. Bize de söyle ne demek kanka. Sihirbaz söyler mi şeyini? Başka neler var kanka?
O zaman kanki e, bir tane de şöyle Sihirbazlar Çetesi'ni izlerken öğrendiğim bir numara var. O basit. Onu hatta size de göstereyim. Siz de öğrenin. Çok kolay bir numara. Şöyle desteden
Oo.
ee, şuna bakayım. Hı.
Bunu bize öğretecek mi?
Sen maça aynen bunu öğreteceğim. Sen maçası seviyordun değil mi?
Ha seviyorum ben. Açarız.
Bak bu bir maças.
Evet doğru.
Şimdi bu maçasa iyi bakın.
Sikerim ha.
Siktir lan.
Şeyli mi? Şeyli mi baba arkalı önlü hesabına. Değil mi?
Aynen.
Zaten ne olacak amına koyayım? Kart mı değişecek değişecek?
Aynen. Bu
Nasıl yapıyorsun peki bu kadar seri?
şöyle e, hani serilik zamanla oluyor. Yaptığınız tek şey şu: iki kartı tek bir kartmış gibi şu pozisyonda tutuyorsunuz ve yavaşça alttaki kartı diğerinin arkasına saklıyorsunuz. Şu şekilde.
Anladım.
Hızlandırsana.
Hızlı.
Al.
Kardeşim.
Oğlum görünmüyor ki amına koyayım.
Aa.
Aynen gözükmüyor.
Şş, büyücü getirmişsiniz oğlum.
Hani anlaşılacak bir şey değil.
Bu ne?
Kanka çok hızlı değil mi?
Doruk'u yok
Ben şeyi anlamadım.
Beklesene amına koyayım. Sen bir beklesene.
Heyecan.
Aa, Muti bir yerlere gitti. Ben şeyi anlamadım kanka.
Şey söyle.
Nasıl tüm kartları aynı yaptın amına koyayım?